Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Bugünkü konumuz ısı enerjisi birimlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Biliyoruz ki en yaygın enerji birimi nedir bakın. En yaygın olarak kullanılan enerji birimi jüldür.
Joule'dür.
Enerji için yaygın olarak kullanılan bir diğer enerji birimi ise arkadaşlar kaloridir bakın.
Kaloridir.
Genelde mekanikte jül kullanılır. Buradaki ısı enerjilerinde ise kalori kullanılır. Peki bunların birbirlerine dönüşümlerine bakalım. Bakın diyor ki bir kalori dört virgül on sekiz jüle karşılık gelir. Peki biz bunu soru çözerken ortalama bir değer alıyoruz arkadaşlar. Ve diyoruz ki bir kalori yaklaşık olarak dört jülmüş bakın arkadaşlar.
dört jüldür.
Gıdalar için kullanılan enerji birimi genellikle nedir?
Kaloridir.
Kaloridir. Bakın gıdalar için kullanılan enerji birimi kaloridir. Büyük enerji birimlerini daha az rakamla ifade edebilmek için kilojül kullanılır bakın. Büyük enerji birimlerini daha az rakam ile ifade edebilmek için kilojül kullanılır.
Kilojül.
Örnek verecek olursak bakın arkadaşlar bin jül kaç kilojüldür denirse bir kilojüldür.
bir kilo.
Yine bakın bin kalori bir kilo kaloridir. bir kilo kaloridir. Demek ki kilojül K J ile gösterilir. Kilo kalori ise K çarpı cal ile gösterilir. Şimdi ise arkadaşlar öz ısıdan bahsedelim. Öz ısı ne demektir? Bakın tanımı şöyle. Diyoruz ki bir maddenin, bir maddenin bir gramının sıcaklığını bir santigrat derece artırmak için verilmesi gereken enerjiye öz ısı denir. Demek ki arkadaşlar neymiş öz ısı? Bir maddenin
bir gramının
sıcaklığını
bir derece artırmak için verilmesi gereken enerjiye öz ısı diyoruz.
verilmesi gereken enerjiye öz ısı denir. Öz ısı aynı zamanda bir diğer adı arkadaşlar özgül ısı da denir. Bakın bazı kitaplarda öz ısıya özgül ısı da denir. Öz ısı küçük c ile gösterilir. Öz ısı skaler bir büyüklüktür. Ve öz ısının birimi nedir? Kalori bölü gram Celsius'tur bakın. Öz ısının birimi kalori bölü gram Celsius ya da kalori bir enerji ise diğer enerji birimi neydi?
Joule.
Jüldü. Peki gram bir kütle ölçeği ise diğer bir kütle ölçeği kilogramdı. Celsius yerine de termometrede okunan Kelvin gelir. Demek ki öz ısının birimi kalori bölü gram Celsius olduğu gibi jül bölü kilogram Kelvin de denir.
Öz ısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Bakın öz ısı maddeler için nasıl bir özellikmiş?
Ayırt edici bir özellik.
Evet, fakat diyoruz tek başına kesinlikle ayırt eden bir özellik değildir. Fakat tek başına ayırt eden bir özellik değildir. Buna örnek verecek olursak, bakın buzun öz ısısı da sıfır virgül beştir. Su buharının öz ısısı da yine sıfır virgül beştir. Fakat bu iki madde aynı maddedir diyemeyiz. O zaman iki maddeyi birbirinden ayırt eder. Mesela suyun öz ısısı da nedir? birdir. Fakat kesinlikle ayırt eden bir özellik değildir. Şimdi ise arkadaşlar ısı enerjisinden bahsedelim. Isı enerjisi ne demektir? Kütlesi M, öz ısısı C olan bir maddenin sıcaklığını delta T kadar değiştirmekle alınması gereken, bakın ya da verilmesi gereken ısı enerjisi miktarına ısı enerjisi denir. Ve bu ısı enerjisi Q ile gösterilir. Ve bu Q kime eşittir arkadaşlar? M C delta T'dir. Biz bunun bir diğer adına macit demiştik bakın arkadaşlar. Macit. Demek ki buradaki Q'muz demek ısı enerjisidir. Isı enerjisi birimi neydi arkadaşlar? Kalori idi.
Kalori.
Peki buradaki M ne demekti? Madde miktarı idi ya da kütleydi arkadaşlar. Kütle de gram ile ifade edilirdi. Peki buradaki C'miz neydi arkadaşlar? Öz ısı idi. Öz ısı ise kalori bölü gram Celsius'tu. Peki buradaki arkadaşlar delta T demek sıcaklık değişimi demektir bakın. Delta T sıcaklık değişimi. Yalnız burada sıcaklık değişimini alırken arkadaşlar biz büyük sıcaklıktan küçük sıcaklığı çıkaracağız arkadaşlar. Demek ki sıcaklık değişimi büyük sıcaklık eksi küçük sıcaklıktır. Şimdi bir C X örneğimiz var arkadaşlar. Diyor ki örneğimizde bakın on gram suyun sıcaklığını on gram on gram su var bakın arkadaşlar. Suyun sıcaklığını kırk Celsius'tan altmış Celsius'a çıkartmak için gerekli olan ısı enerjisi miktarı kaç kaloridir? Ve biz de burada bilmediğimiz suyun öz ısısının bir olduğunu vermiş. Peki ısı enerjisinin ölçümü neydi arkadaşlar? Macit idi. Macit'teki M ne demekti? Madde miktarı demekti. Peki ne kadar almışız biz bundan bakın? kırk gram almışız.
Peki burada neyi kullanmışız? Suyu. Peki suyun öz ısısı C nedir arkadaşlar? birdir. Peki sıcaklık değişimi nedir? Büyük sıcaklık eksi küçük sıcaklık. Büyük sıcaklığımız altmış, küçük sıcaklığımız da nedir? kırktır. O zaman sıcaklık değişimi yirmi Celsius çıkar arkadaşlar. Peki bu durumda diyoruz ki Q eşittir Macit'ten iki yüz kalori çıkar. Demek ki on gram suyun sıcaklığını kırk santigrat dereceden altmış santigrat dereceye çıkarabilmek için gerekli olan ısı enerjisi miktarı iki yüz kalori imiş. Evet arkadaşlar, şimdi ise ısı sığasından bahsedelim. Isı sığası ne demektir bakın. Bir maddenin öz ısısı ile kütlesinin çarpımına ne denirmiş bakın? Isı sığası denirmiş.
Isı, ısı,
Demek ki bir maddenin öz ısısı ile kütlesinin çarpımına ısı sığası denir.
ısı sığası denir.
Peki ısı sığası ne ile gösterilir bakın? Küçük m ve küçük c'nin çarpımı ile gösterilir. Demek ki ısı sığası M C ile gösterilir.
M C ile göster.
Peki ısı sığası maddeler için ayırt edici bir özellik değildir.
Değildir.
Demek ki ısı sığası maddeler için ayırt edici bir özellik değildir.
Değil.
Şimdi ise arkadaşlar burada ısı enerjisi ve Celsius sıcaklığı gösteren bir grafiğimiz var bakın arkadaşlar. Sıcaklığımız on Celsius iken ısısı yüzmüş bakın arkadaşlar. Sıcaklık yirmiye çıktığı anda maddenin ısı enerjisi miktarı kaçmış? iki yüzmüş.
iki yüz
Buna göre diyor X maddesinin ısı sığası yani M çarpı C'si nedir diye soruyor. Şimdi diyoruz ki bunun eğimine baksak ya da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Deriz ki Q eşittir M C delta T'dir. Peki bizden istenilen nedir arkadaşlar? M ile C'nin çarpımıdır. Mesela en küçük oranı alacak olursak bakın diyoruz ki ısı enerjisi miktarı kaçtır bakın arkadaşlar burada yüzdür.
yüz
Peki biz M C'yi biliyor muyuz? Hayır. Peki maddenin sıcaklık değişimi nedir? Bir maddeye yüz kalorilik ısı enerjisi verildiğinde maddenin sıcaklığı sıfırdan kaça çıkmış bakın arkadaşlar?
on derece
ona. Demek ki büyük sıcaklık nedir burada? on.
on sıfır
Küçük sıcaklık nedir? sıfır. on eksi sıfırdan maddenin sıcaklık değişimi nedir?
on
ondur. Peki bu durumda M çarpı C demek ısı sığası demektir. Isı sığası ne çıkar arkadaşlar? on çıkar.
on.
Demek ki buradan biz bu, şu sonucu çıkarabiliriz. Isı ile sıcaklık grafiğinin eğimi bize neyi verirmiş? M çarpı C'yi yani ısı sığasını verirmiş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ise yine bir C X örneğimiz var arkadaşlar. Burada diyor ki yine sıcaklık ve ısı enerjisini vermiş. Bakın bu sefer uyanık olacağız arkadaşlar. Neden? Çünkü bu sefer ısıyı yatay eksende vermiş bakın. Demek ki ısıyı yatay eksende vermiş ve buna Q demiş. Bakın sıcaklığı ise bu sefer düşey eksende göstermiş. Diyor ki K'nın kütlesini vermiş. Nedir? üç M'dir. L'nin kütlesini de vermiş. Bu da nedir? M'dir. Bu durumda K'nın öz ısısının L'nin öz ısısına oranı nedir diye soruyor. Peki biz bu soruyu çözerken arkadaşlar nereden gideceğiz? Bu Q'dan. Bakın buradaki Q değeri hem K için hem de L için aynı değerdedir. Peki Q ne demekti? Isı enerjisi miktarıydı. Yani macitti. Bakın K için maciti yazdık. Bir de L için maciti yazacağız bakın. Şimdi size soruyoruz. K'nın kütlesini ne vermiş arkadaşlar?
üç M vermiş.
üç M vermiş. Peki K'nın öz ısısını biliyor muyuz? Hayır, onu soruyor.
Hayır.
Peki K'daki sıcaklık değişimine bakacak olursak K'ya Q kadarlık ısı enerjisi verildiğinde sıcaklığı sıfırdan kaça çıkmış bakın? dört T'ye.
dört.
O zaman büyük sıcaklık eksi küçük sıcaklık nedir? dört T'dir.
dört T.
Peki L'nin kütlesini ne vermiş arkadaşlar? Küçük M vermiş. Peki L'nin öz ısısını biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Peki L'deki sıcaklık değişimi nedir bakın arkadaşlar? Büyük sıcaklık nedir? iki T'dir.
iki T.
Küçük sıcaklık nedir?
sıfır.
sıfırdır. Demek ki sıcaklık değişimi de iki T'dir. Bu durumda arkadaşlar oranladığımız zaman C K'nın C L'ye oranı nedir diye soruyor bakın. C K'nın C L'ye oranı M çarpı iki T'nin bakın üç tane M çarpı dört T'ye oranıdır. Buradaki M'ler ve T'ler birbirlerini götürürse ve biz bu ikiyi sadeleştirirsek cevap ne çıkar bakın? bir bölü altı çıkar. Bugünkü dersimiz de burada bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.